Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet, bugün Aquapark'a geldik. Koşun arkadaşlar, koş bakalım. Koş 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 koş. Yok artık. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Aquapark'a geldik. Uzun zamandır Elif Ada istiyordu. Evet, bakın. Bakın arkadaşlar. Burayı yenilediler. Daha büyük kaydıraklar koydular. Bakalım. Wow. Ay ben ondan kaymam, o çok korkunç Elif Ada.
Büyük havuz yapmışlar.
Evet. Heyecanlı mısın Elif?
Evet.
Hepsinden tek tek kayacak mıyız?
Öyle var yek yek. Yuvarlak orası yekli yekli kayıyor.
Tamam o zaman. Egeciğim sen de kayacak mıyız? Yes. Haydi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz biz. Elif Ada sabırsız. <laughs> Hadi bakalım.
Çıkarıyorum.
Şimdi hepsinden tek tek kayacağız arkadaşlar. Tek tek. Arkada da bir sürü kaydıraklar var. Onlardan da kayacağız.
Aa!
Woo!
Yekli çok hızlı kayıyor.
O çok korkunç. Ondan kaymam ben. Şundan hayatta kaymam. O çok korkunç arkadaşlar. İyi hadi atla bakalım. Dikkat et ama.
Umarım soğuk değil.
Haydi.
Ben de burun.
Hayır dur Elif, seni kremleyeceğim. Hayır Elif adacığım, hayır.
Çok sıcak.
Sıcak mı?
Bir elle.
İyi, ilk önce bir kremlenelim öyle. Hadi bakalım yerleşelim. Atlayacaksan atla hadi.
Ama ben donacağım ya.
Haydi oğlum. Bir, iki. Elif sen atlama. Oo, aferin sana. Soğuk mu?
Buz gibi.
Elif hayır Elif adacığım.
Ben, ben ama çok derin. Çok derin.
Derin değil mi?
Aşırı derin. Gözlüğü var mı benim?
Tamam. Hadi var var. Hadi gelin bir yerleşelim ama anneciğim daha yerleşmedik.
Bura bizim o.
Dur bakalım, babam bir yer buluyor. Hadi gelin babana bakalım gel. Derinliğine mi bakacaksın?
Ben de yuvarlarım sen.
Hadi bakalım. Bu bayağı derin.
Çok derin.
Ayakların değmiyor değil mi?
Bizim havuzun iki katı.
Oo, ben giremem oraya o zaman. <laughs> Dikkat et. Kız.
Çok kötü ya, çok derin.
Hadi gelin kremlenip kayalım. Hadi koşun. Seni çekelim gel. Evet evet hadi.
Hadi bakalım. Gel. Wow! Aferin. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Elif buradan kayacak. Hadi gel. Woo! Aferin sana. <laughs> Harikasın. Evet arkadaşlar, şimdi biz Ege ile buradaki büyük kaydırakların hepsini tek tek deneyeceğiz. Aa, aşağıda küçükler için yerler var. Oo, Ege'ciğim, Elifler buraya gelsin. Burası daha güzel. Gel çağıralım babanı. Evet, şimdi ilk şu mordan kayalım. Aa, çok yüksek. Ege çok yüksek. İlk bundan kayalım Ege. İlk şundan kayalım. Bu daha eğlenceli. Uuu, çok yüksek arkadaşlar. Bu güzel, bu güzel. Bu korkunç değil.
Anne buradan
Arkadaşlar, bu da güzel. Oo, çok eğlenceli.
sakın anne buradan kay.
İnşallah kayabiliriz. Bak bu da güzel. Hadi bakalım, gel ilk buradan kayalım.
Anne hayır, aşağı inmeye korkuyorum ya.
He, aşağı in. Şundan kayalım, tamam hadi.
Bu dönmeli mi önmeli?
Evet. Hadi bakalım.
Önleme kayıyorum o zaman.
Evet, önden Ege, sonra ben. Hadi bakalım Ege'cim.
Bak geleceksin ama he.
Geleceğim, geleceğim. <laughs> Hadi bakalım. Ege'cim geliyorum arkandan. Hadi. Güle güle. Bye bye. <laughs> Tamam. Gidiyorum. Aa, çok iyi arkadaşlar. Çok hızlı. Eyvah eyvah Ege geliyorum oğlum. Ege çok yüksekti. Gel çıkalım gel. <laughs> Ay buradan nasıl çıkacağız?
Ben geliyorum. Bak gördün mü bak. Bak yüzüyorsun.
Hadi Ege. Huu, çok esiyor.
Kayıyorum.
Kay kay geliyorum ben de.
Ya hak. Tam sakin.
Çok iyi bu. Geliyorum Ege. <laughs> Ay çarp.
Çarpışmayız, çarpışmayız. <laughs> Ege!
Gelme.
Geliyorum. Durdum Ege, çarpışacağız. <laughs> Oley! Woo! Ya Allah! <laughs> Harikaydı. <laughs> Hadi bir daha. Arkadaşlar botu aldım. Şimdi Ege ile birlikte şu ejderhalıdan kayacağız beraber. Yalnız bazıları çok korkunç, ben kayamadım. Şu turuncu güzel. Ejderhalı güzel. Arkadakiler güzel. Şimdi Ege ile kayacağız şu ejderhalı olandan. Şunlardan ben korktum, kayamayacağım ama Ege kayacak. Öne sen bin.
Sen.
Sen sen.
Anne sen ya.
Niye?
Yok sen.
Tamam, ben bineyim öne. Şimdi kayacağız arkadaşlar. Oy.
Geç ki bana.
Ayaklarını buraya doğru uzat anneciğim. Aman. Heh, uzat ayaklarını.
Tamam ya. Bir dakika artık.
Tamam, kay gidiyoruz.
Bak burada şimdi biraz zor.
Oo. Oo. Çok iyi arkadaşlar. Aa! Hiçbir şey gerek yok. Geliyorum. Arkadaşlar bu çok iyiydi. Ege nasıldı? Götür götür. Gel tamam gel. İn in in, at kendini at. <laughs> Ay, gelsene, at oğlum at. Hop. Evet. Hadi gel şimdi Elif'i alalım. Elif'i alalım, Elif'i.
Gel gel.
Gel.
Ben şu gökkuşağına kayabilir miyim? Tek.
Tamam hadi gel. Kay, ben seni buradan çekeyim. Hadi git. Tamam mı?
Neme?
Arkadaşlar şundan Ege kayacakmış, izliyorum.
Sonra ben alayım.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, Ege tek başına kayacak şimdi, yukarıdan geliyor. Woo! <laughs> Aferin sana. Aslansın Ege ya. Nasıldı? Ege? Ege hızlı. İyi misin? Gel gel, iyi misin? İyi misin?
Çok fazla su kaçtı.
Burnunu niye kapamadın?
Kapayacak mıydık?
Evet. <laughs> Korkunç mu?
Gözüme full su kaçtı, hiçbir şey göremiyorum.
Ay korkunç mu çok?
Yok yok.
Hadi gel Elif'i alalım.
Gözüme su kaçtı derken gözlük full su oldu şurada.
Anladım anladım. Hadi gel Elif'i alalım, Elif'le de kayalım. Hadi gel. Elif! Ya ben oradaki Kaydıraklardan kaydım. Çok korkunçtu Elif. Hadi gel beraber kayalım hadi. Aa, bura çok iyi.
Buradan değil.
Bakalım. Wow. Hadi kayalım. Koş.
Gel gel.
Vay Elif Ada.
Korkmuyor bu ev. O bir hafta olan yerlerde bir hafta.
Aferin. Hadi Ege sen de kay.
İlk sen, ilk sen. Telefonu bana ver, telefonu bana ver.
Dur birazdan bekle. Ben böyle gideyim bir. Gidiyorum arkadaşlar. Ah be.
Uhu.
Vay, çok iyi. <laughs> Hay bakın. İşte bu ya, böyle olacak. <laughs>
Elif Ada, Elif Ada. Şimdi büyük kaydıraklardan kayalım mı?
Arkadaşlar çok güzel. Yukarıdan su fışkırtıyorlar. Oo, çok iyi. Vay, bu ne?
Ama ben nasıl nasıl çıkıyor? Değirmen var.
Evet, çok güzel. Gelin şunlardan da beraber kayalım. Hazır mısın? Gel buradan gel. Gel kızım. Buradan çıkacağız. Buradan Elif, Elif Ada buradan. Elif korkmayacaksın, tamam mı anneciğim? Gözlüklerini tak ama. Wow, şimdi Elif'le buradan kayıyoruz. Beraber kayalım, tamam mı? Hadi. Sen önden Ege arkadan, ben en sondan.
Ben önden gideyim.
Hayır ev yok yok. Elif.
Haydi Elif, korkma, arkandayız.
Hadi git git. Aferin sana. Woo! Hadi oğlum koş koş. <laughs> Gideyim mi? Ben de gidiyorum şimdi.
Hadi gelin.
Burası çok güzel. Diğerleri gibi korkunç değil. Onlar insanın kalbini hopletiyor ya. Bu çok iyi arkadaşlar. Woo! Oo! Voley. Korkmadın mı?
Şimdi.
Çocuktan korkuyordum değil mi?
Evet. Wow! Aferin sana. <laughs> Elif çok güzeldi.
Ben bir daha çıkıyorum.
Hadi koş bir daha koş. Gel.
Ben
Wow!
Anne!
<laughs> Efendim gel.
Bir de buna mı binmeme izin verdin?
Evet.
Yek yek diye mi?
Yok, renkli renkli çok korkunç. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Elif gidiyor. Sonra Ege.
Ay sen.
Ben mi? Hadi. Wow! <laughs>
Yetişiyorsun.
Yetişemezsin. <laughs>
Gördüm seni.
Ay, yetişti bana. <laughs> Ay. Çakal Carlos.
Gel.
<laughs> Hadi bir daha.
Bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha. <laughs> Hadi gelin. Şimdi ben bot almaya gidiyorum aşağıya. Yukarıda bulamadık. Şundan kaysam mı ya? Kayacağım. Hadi sizin için kayacağım. Sizin için kayacağım şimdi buradan. Bakalım kızlar korkacak mı? Ay! Aa! Wow, çok iyi. Oh!